Adıyaman'ın coğrafi işaretli lezzeti etsiz çiğ köfte Ramazan'da da iftar sofralarının olmazsa olmaz lezzeti arasında yer alıyor. Bulguru, pul biberi, çeşitli baharatları, sarımsak ve soğanıyla yoğrulan Adıyaman çiğ köftesinde ortaya eşsiz bir lezzet çıkıyor. Özel leğeninde yoğrularak tüketilmeye hazır hale gelen çiğ köfte beraberinde yeşillikler ve turşuyla sofralarda yerini alıyor. Evde yoğrulan çiğ köftelerin yanında Adıyaman'daki onlarca işletme çiğ köfte satışı yapıyor. İşyerlerinde yoğrulan çiğ köfteler paketlenerek müşterilere teslim ediliyor. Türkiye'deki önemli bir pazar payına sahip Adıyaman çiğ köftesi 81 ile kargoyla gönderiliyor. İftar için çiğ köfte alan Abdurrahman Ketenci, Adıyaman çiğ köftesini sadece Türkiye değil, dünyanın tanıdığını belirtti.
Çiğ köfte bizim vazgeçilmez yemeklerimizden. Yani Ramazan ayında da zaten bütün çiğ köftecilerde bir yoğunluk oluyor. Bu bölgedeki herkesin tercih ettiği, aslında Türkiye'deki herkesin tercih ettiği bir yiyecek oldu. Zaten Adıyaman'da da tescillendi coğrafi yiyecek olarak. Herkesin severek yediği bir yiyecek. Hem acı olacak. Bir de elde yoğrulacak, makine şeyleri değil ama elde yoğrulan çiğ köfte daha kıymetli bizim için.
Nihat Ergen ise vazgeçilmez çiğ köfteleri olduğunu, acısı, tadının mükemmel olduğunu kaydetti.
Köftemiz meşhurdur. Adıyaman'dan vazgeçilmez çiğ köfte. Oruçta da sürekli soframızda bulunuyoruz. Tadı güzel. Adıyaman'ın en meşhur çiğ köftesi.
İşletmeci Göksel Leblebici ise Türkiye'nin 81 iline çiğ köfte gönderdiklerini dile getirdi.
Çiğ köfte zaten Adıyaman için geleneksel bir tüketim yemeğimiz olarak artık tescillenmiş. Marka tescili de, patenti de Adıyaman olarak alınmış bir yiyeceğimiz. Sofralarımızın vazgeçilmezi. İftarda da ayrı bir özellikle yoğunluk yaşıyoruz bunun için. Çünkü sofralarımızda olmazsa olmazımız. İftar saatinde de bunun yoğunluğunu da yaşıyoruz. Zaten sadece Adıyaman değil, tüm Türkiye'ye paket servisi olarak da gönderiyoruz bunu. Özellikle Ramazan'da daha bir yoğun bir kargo servisimiz var. Türkiye'nin 81 iline ve ilçelerine kargo mevcut. Paket yapıp vakumlayıp gönderiyoruz.